Elimde bir AirPods iki, ikinci nesil, yani kulağın içinde ama tam içinde olmayan model. Çok severek kullanıyorum. Bir de, e, P S P Go var elimizde. iki bin dokuz yılında çıktı bu. AirPods da iki bin on dokuzda. Yani aralarında tam on sene var. Öyle bir özellik ki şaka mı dersin. Gerçekten, e, şaşırtıcı ama bir o kadar da havalı ve gerçek. Şöyle P S P Go çok şık görünen bu oyuncak. Genelde hep siyah olur ama beyazı da çok iyi görünür ve birazcık daha pahalı olabilir. Geliyoruz abi Bluetooth özelliklerine. Yan taraftan Bluetooth, e, artı Wi-Fi, e, şeyini açıyoruz. Sonrasında AirPods'umuzu alıyoruz. Yuvalarından çıkarıyoruz. Ve inanılmaz şekilde bunları birbirine bağlıyoruz. Aynen. Resmen bağlandı. Yani bu özelliğe inanmak istemiyorum ama gerçekten bağlandı. Hatta şöyle sesini dinletmeye çalışacağım. Bildiğin ses geliyor. Yani evet, belki bu tarihte, yani şu anki zamanda bu kadar şaşırtıcı değildir ama yani iki bin dokuzda çıkmış bir aletle iki bin on dokuzda çıkmış bir aleti buluşturmak, bilmiyorum, bence çok sıra dışı ve benim çok hoşuma gitti.
Yeah.
Yani bu sayede işte ne bileyim oyun oynarken kablosuz bir şekilde hani G T A oynuyorum mesela. Bilmiyorum, yani çok fütüristik bir olay bence. Yani hem çok eski hem çok yeni. Yani, e, bunu sizlerle paylaşmak istedim. Beni çünkü çok heyecanlandıran bir özellik bu. Şöyle hemen bir oyuna girelim. Can-, daha canlı göstereyim. Vice City Stories. Aynen öyle. Bu arada, e, P S P Go'nun üzerinde bir koruma kılıfı var. Yani hafiften belli oluyor zaten. Koruma kılıfıyla daha da güzel görünüyor. Onu söyleyebilirim. Şimdi hemen şöyle, e, güzel bir şekilde bir araba teftleyelim. Grand Theft Auto sonuçta büyük araba soygunu demek yani. Belki bilmeyenler vardır hala diye çaktırmadan araya suluşturdum. Bak şu an dinle. Evet, bu videodan bu kadar. Benim adım Enes, A K A Young Nes. Görüşürüz. Çıstım.